Bu dersimizde ise function component nedir ve hangi amaçla kullanılır öğrenelim. Şimdi biz kursun başında aslında bir function component oluşturduk. Yani buradan bir component, yani bir HTML yapısını sayfaya göndereceğimiz zaman bir function içerisinden, bir fonksiyon içerisinden return ifadesiyle bir JSX söz dizimini geriye gönderebiliyorduk. Bunları daha sonra geldik. Buradan nasıl gibi JSX içerisinin içeriğini biz komponentler içerisinde burada oluşturuyoruz. Bunların aynılarını gelip function component içerisinden döndürebiliyorduk. Ancak ekstra özellikler kullanmak için, örneğin buradan gelip bir state özelliği kullanmak için ya da class içerisindeki belli süreçlerde icra edilecek olan belli metotlar, örneğin komponent oluşturulduğu zaman, komponent içerisinde bir bilgi güncellendiği zaman ya da bir fonksiyon, bir komponente bir parametre göndermek istediğimiz zaman ekstra özellikler için biz React component içerisinden extend ederek bir class oluşturduk. Ve aslında arka tarafta class'ın karşılığı olarak da baktığımızda public içerisindeki app.js'e baktığımızda class kullanımından sebep birçok fonksiyon da ekstra olarak app.js içerisine geliyor ve bizim aslında yazmış olduğumuz ES6 class'ları da burada function karşılıklarını buluyor. Peki ben gelip eğer bir örneğin state kullanmak istemiyorsam ya da komponent içerisindeki örneğin mount ya da unmount gibi metotları kullanmak istemiyorsam bu durumda gelip yalın olarak bir function komponenti oluşturabilirim ki burada ana komponent içerisinde zaten state bilgilerimiz var ve buradan to app'i buradan kaldıralım. Buradan header içerisine baktığımızda bakın header'ın burada karşılığı tamamen bir fonksiyon olabilir. Yani gelip ben buradan function header tanımlayabilirim. Ve function header'ın bizim için burada yaptığı işlem tamamen return diyerek buradaki ifadeyi aslında geriye döndürmesi. Yani gelip buradan şöyle return header olarak yazmış olsak ve gelip burayı yorum satırı yapmış olsak ve kaydetsek ve uygulama, tabii ki buradan da şöyle props bilgilerini de buradan almayı unutmayacağız. Şöyle props diyeceğiz ve artık this bilgisi değil, artık props'un içerisindeki bilgiler ve header bilgisi içerisinde bilgileri zaten to app içerisinde biz buradan gönderiyoruz. Aşağı doğru gelelim. Buradan baktığımız render içerisinde bakın title ve description. Title ve description bilgileri zaten props içerisine gider ve bunu kaydettiğimiz anda gene aynı görüntüyü alırız. Hiçbir şey fark etmez ve yaptığımız işlem oldukça basit olur ki ekstradan React Component içerisinden gelen ekstra tanımlamalar app.js içerisinde fazla bir alan tutmamış olur. Sonuçta sadece bir JSX içeriğini burada yazdırmak istiyorum ki bakın dışarıdan bir prop parametresi alarak da göndermiş olduğumuz bilgileri de zaten function içerisinde tanımlayabiliyoruz. Function'ı bu şekilde tanımlayabiliriz ya da gelip buradan bunu da yorum satırı yaparak yine aynı içeriği ES6 karşılığıyla da tabii ki yapabiliriz. Gelip buradan şöyle const header deriz ve buradan şöyle giriş parametresi olarak şöyle props alır ve buradan arrow function aracılığıyla burada yapmamız gereken şöyle return ifadesini tekrar buraya yazmak. Bunları da yorum satırını Ctrl K U ile kaldıralım.
Bu şekilde artık bunlara da ihtiyacımız yok. Bunu kaydettiğimiz anda gene görüntümüz aynı olur. Peki, dolayısıyla artık gelip buradaki class tanımlamasını buradan kaldırabilirim. App.js'in içeriğini biraz daha azaltmış olacağız. Ya da gelip aşağıdaki to do list'i şöyle const diyerek şöyle to do list şeklinde biz tanımlayalım ve dışarıdan bir parametre alacak. Şöyle geriye de bir JSX sözdizimi döndürecek. Alacağı parametre bir props parametresi. Tabii ki şöyle props diyelim ve buradan artık bakın render kullanmayacağız. Direkt buradan return bilgisini buradan alalım ve bunu componentle alakalı bir işlem yok bakın burada. Component tanımlamasını burada yapmamıza gerek yok. Ve gelip buradan şöyle return dediğimiz anda artık buradan this değil tabii ki. Burası da direkt props'un items içerisinden bu bilgi bize gelecek. Ve aynı şekilde buradan da bunu da props olarak gönderiyoruz. This bilgisini buradan kaldıralım. This olmadığından emin olalım ve bunu gelip kaydettiğimiz anda tabii ki şurayı da unutmayalım. Şöyle kaydedelim. Kaydettiğimiz anda bakın burada herhangi bir değişiklik burada yok. Hatta gelip burada bir eleman ekleyelim. Bakalım burada listeleyecek mi? Listeleyecek. Evet, gayet güzel. Bakın işi biraz daha yalınlaştırmış olduk. Burayı da kapatalım. Aşağı gelelim. To do item'a baktığımızda aşağı to do item'a geldiğimizde to do item'ı da direkt function component'e çevirelim. Ancak burada ekstra bir metodumuz var. Bu metodu da gelip buradan şöyle arrow function aracılığıyla da bunu yazabiliriz. Gelip buradan şöyle direkt ekstra bir metot burada kullanmak yerine gelip burada yaptığımız işi ilgili on click olayı içerisinde bir arrow function yazarak da burada yapabiliriz. Buradan şöyle bir parantezle şunları ilk başta şöyle keselim ve buradan şöyle parantezleri açalım ve buradan şöyle direkt arrow function aracılığıyla bunu da şöyle aynı satır içerisinde de yapabiliriz. Burada ilgili metodu çağırmak yerine direkt metodu çağırmadan direkt burada işlerimizi yapabiliriz. Artık bu metoda ihtiyacımız olmadığı için burada bind işlemine de ihtiyacımız yok. Burada constructor bilgisine de burada ihtiyacımız yok. Peki gelip bunu şöyle kaydedelim. Kaydettiğimizde buradan şöyle silme işlemlerine bakalım. Bakın silelim. Buradan herhangi bir hatamız yok. Bakın çalışıyor. Peki o halde gelip buradan da şöyle gelerek const buradan şöyle to do item buradan şöyle dışarıdan şöyle bir props parametresi ve bunu şöyle function component olarak yazacağız ve gelip bunu şöyle render'ı buradan alacağız ve gelip bunu sileceğiz. Ve gelip de bunu buradan şöyle alalım. Buraya da gelip alalım. Bunları da şöyle bir geriye alalım. Ve burada artık this bilgisi burada yok. Direkt gönderdiğimiz prop parametresi aracılığıyla bunları yapıyoruz. Peki buradan gelip şöyle kaydedelim. Kaydettiğimiz anda buradan şöyle ekstra bilgiler ekleyelim ve gelip buradan silmek istediğimiz zaman da uygulamamız gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Peki burayı da sadeleştirdik.
Gayet güzel. Buradan baktığımızda action component'i içerisinde bir state bilgisi kullanıyoruz. Dolayısıyla bunu gelip şimdi function component'e çeviremeyiz. Buradan header to do list to do item'ı çevirdik ve ana component içerisinde state bilgisini ve ayrıca buradaki mount ve unmount metotlarını, update metotlarını kullandığımız için bu dönüşümleri yapmıyoruz. Peki şimdi function component kullanarak basit bir function component'i buradan açtığımızda bu şekilde bir component kullandığımızda peki state'leri kullanamaz mıyız? Tabii ki kullanabiliriz. Ancak bunun için ekstra bir bilgi biliyor olmamız gerekiyor. Bu konuyu da ileride öğreneceğiz. Bunun için bir hooks kullanıyor olmamız gerekiyor. Bunlar React'te sonradan eklenen özellikler. Gelip buradan şöyle React hook şeklinde aratırsanız bu şekilde karşınıza gelir. Yani function componentleri burada state durumunu ekler. Bizim burada kullanmış olduğumuz fonksiyonlar burada stateless function component olarak adlandırılıyor. Şu anda state yok ancak buna state bilgisini eklediğimizde, yani artı hook bilgisini de eklersek bu durumda aynen class componentine, şöyle class componentinde olduğu gibi burada state bilgisini de eklemiş oluyoruz. Peki bu konuları dediğimiz gibi ilerleyen aşamalarda öğreneceğiz. Şu aşamada sadece stateless function component kullanımını bu açıdan biliyoruz. Dediğimiz gibi state bilgisini kullanmıyoruz ya da gelip bir life cycle, yani yaşam döngüsü, komponent yaşam döngüsü için gereken herhangi bir metot kullanmıyoruz. Dolayısıyla basit olarak bir function kullanarak zaten burada yaptığımız işlemleri çok daha sade bir şekilde yapmış oluyoruz.